Hepinize arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlerle terk edilmiş eve büyü yapan bir kadının iddia edilen paranormal olaylara bakacağız. Daha fazlası için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçen çayınızı kahvenizi hazırlayın. Başlıyoruz. Başlıyoruz. Evet, şu an terk edilmiş eve doğru yola çıkıyoruz.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim.
Çıkıyorlar. Evet, başlıyoruz.
Gerekirse tabii ki de sonralardan eğer buraya tekrar gelirsek bayramla birlikte geliriz. Çünkü burada basit olaylar yaşamadım.
Ne bayram yok bu.
Karadul dediğimiz kadın kim? Ne? Neyin nesi? Hiç bilmiyorum.
Tamam, eve geçebilir miyiz artık abi?
Allah zaman yerimde giriş yapmak istedim. Burada. Duydum. Kayda başlamadan önce şu taraflardan kadın sesi duydum.
Ne ses duydun? Pardon.
Kayıt bilmiyorum.
Neyi duydun?
Ama az önce bir çığlık sesi duydum.
Tamam, çığlık sesi.
Kayda başlamadan önce şu taraflardan bir kadın sesi duydum.
Kadın sesi. Pardon.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Abi ben bu adam besmele çekicine hayranım ya. Helal olsun vallahi. Ciddi söylüyorum ama dalga geçmek amaçlı değil.
Biz buraya geldiğimde, yani ben buraya geldiğimde arkadaşlar, Karadul dediğimiz kadın burada yoktu. Küçük kızla karşılaştık. Şimdi Karadul neden ortaya çıktı?
Ne bileyim ben.
Karadul ne istiyor? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi şu...
Abi bu ne?
Heh. Hakikaten lan. Abi benim
Eşhedü en la
tüylerim diken diken oldu. Sakin sakin devam et.
ilahe ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Abla selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Beni duyuyor musun? Abi ne yapıyor?
Mezarlıkta ne yapıyor?
Arkadaşlar inşallah görüyorsunuzdur. Bakın. Uf, çok farklı şeyler yapıyor. Ne oluyor abi? Müdahale etmek istemiyorum. Şu an müdahale etmek istemiyorum.
Etme boş. Çünkü tek başına ya.
Bak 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 bak.
Keşke Bayram abi de getirseydin.
Of. Abi ne yapıyor bu?
Abi ışığın fazla net göstermiyor. Şu ışığı değiştirsen mi?
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Arkadaşlar Karadul dediğimiz kadın bu olması lazım.
Olabilir.
Büyük ihtimal bu. Mezarda. Şu an mezarda bir şey yaptı. Kadının yürümesi bile tuhaf. Bismillahirrahmanirrahim. Hey. Sana zarar vermeyeceğim. Beni buraya istedin.
Abi buraya tek başına gelmek büyük cesaret var ya, sana helal olsun.
Geldim.
Tamam.
Sana asla zarar vermeyeceğim.
Tamam. Eyvallah.
Abi ne oluyor ya?
Bize zarar gelmez.
Buraya doğru geliyor.
Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. İnne lillahi ve inne ileyhi raciun. Kayboldu. Nerede lan? Kayboldu.
Kayboldu şu an. Şöyle biraz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum o.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kul Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerri vesvasil nas, ellezi nas.
Şu an var ya full focus.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kapı açık arkadaşlar bakın. Abla iyi misin?
Cevap yok.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Abi bu tarafa doğru geliyor sanki.
Hey. Hey. Abla ben Adem. Sana yardım etmeye geldim. Geçen hafta buraya geldiğimde bir kız vardı burada. Yaklaşma. Bak yaklaşma. Konuşamıyor musun?
Abi konuşamıyor ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Abla ne yapıyorsun? İyi misin?
Jonathan. Jonathan tak.
Abi ne yapıyorsun? Bak gelme, gelme bana doğru. Şşş. Gelme lan.
Abi sana doğru geliyor.
Arkadaşlar şimdi ben yaklaşamıyorum. Az önce mezarda neler yaptığını siz de gördünüz. Çok tehlikeli. Farklı bir şey yapabilir diye yaklaşmıyorum. En fazla yaklaştım bu kadar. Çünkü tanımıyorum, etmiyorum. Allah baksana. Yürüyüşe bak.
Yürüyüşü de çok korkunç. Nereye gidiyor lan bu?
Bismillahirrahmanirrahim. Ağaca bak. Ağaç nasıl sallanıyor? Bak bak. Bir şey yaptı, ağaç sallandı. Arkadaşlar bir şey yaptı, ağaç sallandı. Siz de gördünüz. Abla konuşalım mı? Müsait misin? Bismillahirrahmanirrahim. Allahu
Bir çay kahve bir şey içersiniz ya. Ben korku videosunda bile espri yapan ben şu an. Çay kahve.
Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Eve girsek ya.
Hey.
Ve dikkat ettiysen bu tür olaylar hepsi arkadaş eve çağırıyor.
Eve mi geleyim abla? Şimdi beni anlıyor musun? Anlıyorsan kafanı salla. Konuşamıyor musun? Eve gelmemi mi istiyorsun? Bismillahirrahmanirrahim. Ağaça bakın arkadaşlar.
Abi ağaç nasıl sallanıyor?
Abla bir saniye. Beni bir dinliyor musun? Şu an beni anlıyor musun? Anlıyorsan kafanı sallayabilirsin. Beni buraya sen mi istedin?
Tabii seni anlıyor şu an.
Konuşamıyor musun? Arkadaşlar büyük ihtimal konuşamıyor. Dili yok. Çünkü kafasını sallamadı. Küçük kızın evde mi?
Değil galiba.
Abi nereye kayboldu lan? Ya girsem mi girmesem mi? Bilemedim şu anda. La ilahe illallah. Bir şey geldi buraya. Bakın arkadaşlar geçen hafta buraya geldiğimde şu üzerime doğru atılmıştı. Halen daha burada. Hey.
Gir gir. Da keşke yanına şeyi de alsaydım. Bayram abi de alsaydım. Abi ev çok acayip ya.
Esselamu aleyküm.
Aleykümselam.
Esselamu aleyküm.
Aleykümselam. Ne oluyor oğlum?
Bak.
Ha tamam.
Su yine açıldı.
Su kendi kendine açılıyor.
Gene açtı. Abi kim açıyorsun?
Abi nasıl oluyor ya? Anca kapattım. Hey. Abi anca kapattım bunu. Abla.
Tamam gir.
Hey. Bismillahirrahmanirrahim. Nerede bu? Haydi Bismillahirrahmanirrahim.
Anız. Anız.
Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Ödüm koptu. <laughs> Senin Allah belanı versin. Orada mı hala o? Abi. Nerede la o?
Abi nerede? Kadın yok. Yemin ederim kadın yok. Bismillah, yemin ederim kadın yok.
Abi daha demin buradaydı.
Nereye gitmiş olabilir abi?
Abi takır tukur sesler geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Her yerden ayrı ayrı sesler geliyor. Hey. Ha şuraya girdi. Bak şurada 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 şurada. Abi hangi ara? Arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Şurada hemen. Evet evet evet. Bak. Abla seninle konuşmak istiyorum. Sakin ol. Bak sana zarar vermeye gelmedim. Bismillahirrahmanirrahim.
Sakin ol abi şu an. Abi takır tukur sesler geliyor. Kim yapıyor bu?
Abla sana zarar vermeyeceğim.
Geri gidiyor.
Abla konuşamıyorsun. Burada başka birileri de var. Hey.
Bence de çünkü takır tukur ses.
Bismillahirrahmanirrahim. Kim var burada? Kim orada? Kızın mı? Kızın mı orada?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Kapı kapandı.
Arkadaşlar nereye gireceğimi bilemedim. Allah'ım sakin ol. Hey!
Abi kapı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kapı açılıyor. Hadi bakalım.
Hey! Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Kim misin? Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
Tam bir şey diyeceğim, bir şey oluyor diyeceğim, bir şey unutuyorum ya.
Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Hani kimse yok.
Küçük kız. Hey. Küçük kız. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bakın. Bakın. Bakın şu an kapının eşiğindeyim. Az önce buradan çıkan sesleri, kapının hareketini siz de aldınız.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Ne yapıyoruz arkadaş ya?
Kadın nerede?
Bismillah abla burada. Bak Karadol dediğimiz şimdi. Abla şu anda yanına geleceğim. Seninle konuşmaya çalışacağım.
Bu arada adam abi size Emre Özdemir abiyle ne zaman video yapacaksınız ya?
Bana neler olduğunu anlat. Beni buraya neden çağırdığını. Burada olan kız nerede şu an? Yanına geliyorum. Şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Abla gelme gelme gelme. Bak gelme.
Abi. Abi. Hayatımda bu kadar korktum hatırlamıyorum. Dur bismillah sakin. Abi bir şeyler oluyor.
Abi ne oluyor?
Sen Allah belanı. Arzu. Evet arkadaşlar ufak bir baskından sonra videoya devam. Kardeşim de aldı içeri. Ne oluyor oğlum? Abi takır tukur sesler geliyor, çıldıracağım.
Oo, tamam, abla sakin ol. Bak sakin ol. Bak. Sana zarar vermeye gelmedim. Elindekini bırak. Elindekini bırak.
Adem abi keşke tek başına gelmeseydin buraya.
Elindeki bıçağı bırak. Lütfen. Sana zarar vermeye gelmedim.
Ben şu an korktum.
Sen beni istediğin için buradayım. Bak. Sakin ol. Tamam anlıyorum. Gitmemi mi istiyorsun?
Yemin ederim hayatım bak. Bir saniye abi.
Bak.
Yemin ederim hayatımda bu kadar korktum hatırlamıyorum. Bak uzun zamandır bu videoları çekiyorum ama bu kadar korkmadım.
Gitmemi mi istiyorsun? Madem gidecektin buraya niye çağırdın beni?
Mantıklı.
Al, elindeki bıçağı bırak. Yere doğru at. Yere at bıçağı. Sakince yere at. At bıçağı yere doğru. Bıçağı bana ver. Sakin ol. Tamam mı? Sakin ol.
Abi gitme bence.
Sana hiçbir şekilde zarar vermeyeceğim.
Abi gitme.
Söz veriyorum. Abla sakin ol. Eşin nerede?
Hah, bir şey eksikti. Tamam.
Kızına ne oldu?
Onu bilebilsek.
Arkadaşlar bıçak orada. Eli bıçakta. İnşallah görüyorsunuzdur. Şöyle bakın, eli bıçakta şöyle. Müdahale edemiyorum çünkü ters bir hareket yaparsa çok kötü şeyler olur. Çıkan ses. Kızım burada ama. Hey.
Kafa salla buradaysa.
Arkadaşlar bana bir şey anlatmaya çalışıyor ama ben anlamıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Şey yapın ya. WhatsApp'tan yazışın. Ne yapayım oğlum, bu korkumu bastırmaya çalışıyorum ben şu an.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
WhatsApp'tan yazışın.
Allah'ım senin izninle buraya geldim. Bu kadına Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Abi
Sakin ol abla, sakin ol. Sana zarar vermeyeceğim. Şşş. Hop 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 dur orada.
Abi eline bir şey aldı, bıçak aldı. Abi daha neler bekliyor bizi ya. Video sardıramıyorum. Çok uzun oldu. Ama çok önemli güzel şeyler oluyor şu an. Kapıyı kapattı.
Bismillah. Anahtar geldi buraya. Bu neyin anahtarı?
Buranın mı?
Hey!
Aa, nereden geldi bu? Nerenin anahtarı bu?
Çok güzel soru. Tamam, sakin. Abi sinekler bozuldu. Abi orada kız fotoğrafı var sanki.
Arkadaşlar şu an...
Şu ön kapının. Yo değil.
Aha, kadın orada abi.
Abi sen daha pardon kadın abi. Abla pardon. Üf, sen daha demin diğer tarafta değil miydin?
Şu anahtarı Kur'an'ın bakacağım. Kadın orada bir şey yapıyor. Hey.
Ah. Abi fazla merak etme sen her şey ya.
Aha Kur'an.
Abi kapı gıcırtısında mı? Tamam.
Arkadaşlar kadın orada oturdu. Bakın. Elinde bıçak. Ne yapmaya çalışıyor? Vallahi anlamadım. Hiçbir cevap da alamadım. Ama şöyle bir şey var. Bu odanın anahtarı önüme doğru atıldı. Bence burada farklı bir şey var. Bunu çözmem lazım. Eşhedü en la ilahe illallah.
Şu an dikkatli bir şekilde izliyorum. Neler olur diye ama
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ne la?
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Abla iyi misin? Hey. Abla iyi misin? Bismillah. Arkadaşlar şuraya doğru attı bir şey. Bıçak bak. Söylediğim şey burada. Görüyorsunuz. Ah.
Şu camdan bir şey fırlayacak diye.
Şşş. Eşhedü en la ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Kapı açıldı.
Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Abi.
Uy. Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Abi ampul sallanıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kadın var ya, buradan çıkarsa hiç şaşırmam. Bak şurada herhalde şuralarda bir şey yapıyor, dolaşıyor bak. Arkadaşlar şurada Bismillah.
Ne oldu abi?
Bana bir şeyler anlatıyor ama ne anlatıyor bilmiyorum.
Ben de bilsem.
Son kez buralara bakıp arkadaşlar. Son kez. Sesler buradan mı? Takip etmem lazım. Buradan bir şey çıkmayacak. Bismillahirrahmanirrahim.
Aziz Allah ezan da okunuyor, tamam.
Kadın burada arkadaşlar bakın. Bir şey söylüyor. Bir şey dedi sanki, bir şey söyledi sanki ya. Abla iyi misin? Kadın hala daha burada.
Evet arkadaşlar, gene bir baskına uğradık.
Abi bak burada ezan ezan çalıyor ama ezan sesinden telif gelmesin şimdi.
Arkadaşlar bir an önce hızlıca. Kadın nerede?
Ben daha fazla devam edemeyeceğim sar. Zaten 30 dakikalık video oldu ya.
Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın.
Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi, çok çok iyi bakın. Kanalımıza abone olup videoda beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Instagram'dan takip ederseniz sevinirim. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum.